Sokak hayvanlarına ötenaziyi içeren Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına yönelik kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşmeleri tamamlandı. Teklifin anayasaya aykırı olduğu itirazları yapılsa da A K P ve M H P'li milletvekillerinin oylarıyla tasarı kabul edildi. Fethiye'deki hayvanseverler de yasa teklifinin geri çekilmesi yönünde eylem yaptılar.
Toprak, bu taş bile, içimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana.
Eyleme Fethiye'deki Hayvanları Koruma Dernekleri başkan ve üyelerinin yanı sıra yabancı uyruklu pek çok vatandaş da katıldı.
Kanun yasanın maddeleri bir bir meclisten geçerken biz yine buradayız. Çağdaş medeni ülkeleri örnek gösteriyorlar. Sorarım size, masum savunmasız canlıları öldürmek çağdaşlık mıdır? Hayır! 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 Mama lobisi diyorlar. Mama lobisi diye bir şeyden bahsediyorlar ve biz bunu bunun için çalışıyormuşuz. İtperest diyorlar. Yani bana mesela şahsen dediler, itperest dediler. Diyorlar ki çocuklar ölüyor ve parçalanıyor diyorlar. Çok fazla köpek var ve çoğalıyorlar diyorlar. Köpekler sokak, köpekleri sokaklardan toplayacaklarmış. Pardon, nereye bilmiyoruz. Ve sokaklar güvenli değil diyorlar. Şimdi bunlar için hepimize söz hakkı doğuyor. Son bir yılda açlık sınırı sekiz bin yüz on altı, yoksulluk sınırı da yirmi sekiz bin iki yüz bir lira. iki bin yirmi dört yılı asgari ücret net olarak on yedi bin iki lira. Yani şurada gördüğünüz insanların yüzde doksanı fakir. Ne mama, ne mama lobisi ne, ben onu bilmiyorum ama herkes geçinme derdinde. Sokak beslemesi yapan arkadaşlara soruyorum. Cebinizden mama alabiliyor musunuz? Hayır! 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 Herkes artık yiyecek peşinde. Ben de dahil. Ama ne şartlarda alınıyorsa olsun kabul etmiyoruz. Bugün Filistin'de savaşın ortasında bir çocuk ekmeğini bölerek bir sokak köpeğine verebiliyorsa bu ne demektir? Her şartta, şartlardan bağımsız olarak yaratılana merhamet edeceğiz, yaratılandan ötürü. Ve Biz bundan sonra ne yapacağız? Durmak yok. Bitmedi henüz, hiçbir şey bitmedi. Pes etmeyeceğiz, paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Gerekirse tekrar basın açıklaması yapacağız. Yasa geri çekilene kadar uğraşacağız. Barolar Birliği, Türkiye Barolar Birliği'ni takip ediyorum. Yasanın çıkmasını bekliyorlar. Anayasa Mahkemesi'ne itirazda bulunacaklar. Pes etmeyeceğiz. Lütfen tekrar edelim. Pes etmek yok.